Arkadaşlar merhaba. Sıradaki sorumuz asit bazların tepkimeleri ile ilgili. Sorumuza baktık. Yukarıdaki denkleme göre beş virgül dört gram X metali ile bir miktar nitrik asit çözeltisi artansız tepkimeye giriyor ve normal koşullarda altı virgül yetmiş iki litre hidrojen gazı oluşuyor. Buna göre bu ifadelerden hangileri yanlıştır? Sorudaki ipucumuza bakalım. altı virgül yetmiş iki litreyi biz önce bir mole çevirelim. bir mol normal koşullar altında yirmi iki virgül dört litre ise kaç mol altı virgül yetmiş iki litredir? Buradan hidrojenin molünü sıfır virgül üç mol olarak buluruz. Tepkime denkleminin üzerine yazdım ve oran orantı yapacağım sevgili öğrencilerim. bir buçuğa sıfır virgül üç ise x'in katsayısına baktım bir. bire kaç olur diyeceğim. O oran orantıyı da burada yapayım. bir buçuğa sıfır virgül üç mol ise bire kaçtır? Buradan kaç gelir? Buradan sıfır virgül iki mol x geldi. X'in molünü bulduk. Yazalım buraya sıfır virgül iki molmuş. sıfır virgül iki mol x kaç grammış? beş virgül dört grammış. sıfır virgül iki mol x beş virgül dört gram ise bir mol x kaç gramdır dedik ve buradan yirmi yedi gram olduğunu buluruz. İkinci yargıya baktık. Evet doğru. bire baktık. X soy metaldir demiş. Hayır yanlış. Çünkü soy metaller, e, kuvvetli oksijenli asitlerle hidrojen gazı çıkaramazlar. E, zaten soy metallerin H iki gazı çıkartma gibi bir gücü yok. Üçüncü yargımıza bakalım. Tepkimede sıfır virgül üç mol nitrik asit harcanmıştır. bire sıfır virgül iki mol ise üçe kaç olacak gençler? sıfır virgül altı moldür. O yüzden üçüncü yargımız da yanlıştır. Yanlış olanlar kimler? bir ve üç. Sevgiyle kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere.